İçin hazır mıyız?
Evet.
Başlayalım o zaman.
Dikkatli.
Hızlı oynuyorum.
Şu gözü alsın.
Hangi gözü?
Şu alan
Ama o göz alan genişleyen göz değil ki.
Ha, üçgen miydi o?
Üçgendi. Bu yemek gibi.
Oo, güzel.
Oo, değişik kardan adam yılanı.
Bir şey çarptı olabilir acaba.
Evet. Şu biz birazcık göz alıp da ekranı biraz büyütelim ya. Nerede onlar?
Hızlı gidiyoruz.
Yukarı çık bakayım.
on birinci sıradayız arkadaşlar.
Baba yukarı çık.
on iki bin kilo olacaksın. Çok yemen lazım.
Oo.
Kilo yiyorum.
on iki bin kilo. Yiyorsun şu an. Oo evet, o yılanın hepsini paraları da al.
Aa!
Tamam.
Bir şey daha çarptı. Yukarı çık bakayım.
Bayağı kilo aldık ama yine.
Ama yukarı çık.
Şöyle bir tane.
Biraz daha var.
Yukarı çık.
Şunu al. Tamam. Hepsi çok önemli.
Kaçması önemli.
Yere çarptı baba galiba.
Yok yok. Bize mi çarptı?
Görev tamamlandı.
Evet.
Çok güzel kilo aldık.
Ana.
Bakalım ilerleyelim.
Aa, biri çarptı galiba.
Evet şu çarp
Çarptı bakayım.
<laughs> Bize çarpmadı şu anda değil mi?
çarptı ya.
Herkes çarptı.
Şu yılan eğer şey olursa, çarparsa oradan mükemmel toplayabiliriz.
Aa, lava çıktı.
Aa böyle. Oo.
Oo, dön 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 dön.
Ama olabiliyor.
Galiba, galiba o yılan gidiyor şu anda. Ve
Ay, iki hakkı gitti.
evet.
Ay, resmen altı koku çıkıyor.
<laughs> İğrenç.
<laughs> Evet.
üç dakika on yedi saniye var.
Görevimizi bitirdik ama değil mi? Ya şükür ya, şu gözü gördük ya.
Hayır.
Üçgen göz tamam.
Aa, çarptı.
Tamam, geri gel. Topla onu. Topla, kimse almadan biz yiyelim. Uuu, bayağı büyükmüş.
Oo.
Neredeyse lider mi çarptık ya?
Çünkü yılanlar bu kadar çok. Biz şu an ikinci sıradayız.
Ya biz sıkıştık be.
Ve lava doğru gidiyorsun.
Oo, baba orada var.
Aşağıya doğru.
Yeah, biz kralız.
Şu an kralız.
Bir iki x kralız.
Kendi üzerimizden evet. Uuu, şurada bir tanesi kayboldu ama.
Bir iki x kralız. Bir iki senden daha iyi. <laughs>
Şu an ikinci sıradayız yine.
Kral olduk.
Şunu alabilirsin.
Oo baba. Ama ama ama.
Evet, devam devam. iki, bir.
Daha yapmadık ki.
iki dakika var.
Ay koku. Ne yapıyorsun? İğrenç koku. Oo.
Oo, burada bir yılan ölmüş.
Evet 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 evet.
Yiyorlar. Bir tane solucan öldürmüşüz biz de. Bize çarpan yukarıda kaldı.
Anam bu ne biçim yiyor?
Aa, ne güzel bir yılan.
Vay. Aa, çarpma.
Kardan adam yılan.
Çarpabilirsen bana bir şey olmaz. Çarpma. O kendin, o kendin.
İki dakikamız var.
Çarpsana oğlum.
Oo, bu da şey ya, bal kabağı yılan.
Evet şunu alıyorum.
Oo baba.
Hop.
Aa, biz göz almışız.
Oley.
Evet. Onu yedik mi?
Büyüdük biz be.
Süper olduk.
Çok büyüdük ya.
<clears throat> Aa, orada şey var. Arkadaşlar bak.
Oo, bayağı yılan var burada.
Bu kadar varmış.
Kral olduk yine.
Mükemmel. Bir buçuk dakika kaldı.
Baba hadi.
Çok iyi gidiyoruz.
Çarp oğlum.
<laughs> Bize çarparsa yanarsın.
Hadi.
Şu önümüze engel oluyor ya. Geçemedik oradan.
Oralar çok sıkışık yalnız.
Bu arada ama geçebilirsin.
Hadi bakalım.
Geri. <laughs> Hadi bir.
Lav lav var, lav var, gitme.
Tamam,
La la la
Dön dön dön.
gitmiyorum.
la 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 la.
Aynen, güzel hamle. Hadi bakalım şu üçgeni alırsan güzel. Değil mi Milan?
Evet.
Evet. Ya yine
Aa.
İkinci sıradayız.
kaybettik.
Bir dakika var.
Allah.
Kendi üzerinden.
Sıkıştık biz be.
Lava doğru gitme. Yukarıya doğru yavaşça. Tamam. Yukarı çıkalım, yukarı çıkalım.
Yine birinci olduk.
Güzel. Açıldı bak yolumuz.
Birinci olduk mu ya?
Şu an birinci sıradayız. Ve elli saniye kaldı.
O baba.
Lav var. Dön dön dön.
Baba lav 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 lav.
Lav var, lav var.
Tamam tamam.
Şu an lavın sınırları her an daralabilir.
Baba.
Diğer tarafa.
Orada geçebilirsin.
Evet.
Tamam. Güzel. otuz yedi saniye. Halen birinci sıradayız.
Aa, lav var.
Lav. Aynen. Diğer tarafa, diğer tarafa.
Herkes değil abla orada.
Üzerinde biraz daha kendi üstünde dönersen, o tarafa gitmezsen yirmi yedi saniye var. Kendi üzerinde dönmeye çalış. Süreyi bitir.
Aşağı git baba. Aşağı.
Tamam.
Bu bir strateji oyunu. Tamam.
Oo.
Bence oralara hiç gitme. Gayet biz zaten birinci sıradayız ve şu an dört tane yılan kalmış.
Hadi ya.
Toplamda. Evet. sekiz. Dön, dön oradan kendi üzerinden.
Dokuz. Ana bir tane
Kralız.
Allah.
bir tane kayım var.
üç, iki, bir.
Bir. Uuu, şampiyonuz.
Oo.
Yine şampiyon olduk. Güzel.
Tebrikler. Kanalımıza
Abone olmayı
Unutmayın.